Merhaba. Gönülden Örgüler'de bugün sizler için yine güzel bir örneğim var. Anlatımını yapacağım bu örnek bayan yeleği, çeyizlik gelin kız yeleği, şal ve bebek örgüleri gibi çeşitli birçok örgüler örebileceğiniz çok amaçlı bir örnek ve her renk ip ile çok güzel oluyor. Burada görmüş olduğunuz parçayı ben 3 nolu şiş ve angora bir ip ile yelek tarzında ördüm. Ama bu örnekle çok güzel bebek yeleği ve bebek battaniyesi olacağından da hiç şüphem yok. Bu örneğin altına lastik koyulması gerekmiyor. Onun için ben örneği etek ucu biyesi koymadan hemen kurmaya başlayacağım. Ayrıca etek ucu bu şekilde tığla örülmüş gibi çok güzel ve hoş duruyor. Örneğin motifleri 11 ilmek katsayıları ve 8 sıradan oluşuyor. Ben örneğin anlatımını normal kalınlıkta bir bebek ipi ve 3,5 nolu şiş ile iki motif çıkararak yapacağım. İki motif için bana 22 ilmek, 2 tane ek ilmek, 2 tane de kenar ilmek olmak üzere toplam 26 ilmek lazım. Ben örneğe başlarken yelek örecekler için altına çok yakışacağını düşündüğüm ve bu tekniği bilmeyenler için de kolaylık olsun diye macir ilmeği tekniğini kullanarak ilmeklerimi atacağım. Ve şimdi de örecek olanlara kolay gelsin diyerek ilmeklerimi atmaya başlıyorum. İlk önce buradaki ipimi iki kat yapıyorum. Ve buraya birinci ilmek için bir tane düğüm atıyorum. Bakın burada yumaktan gelen ip üstten gidecek. İki katlı ip de alttan gidecek. Bir ilmek normal atıyorum. Bir ilmek baş parmağımı ipin altından geçirip içerideki ipten girerek atıyorum. Bir ilmek normal atıyorum. Bir ilmek baş parmağımı ipin altından geçirip içerideki ipten girerek atıyorum. Bir ilmek normal atıyorum. Bir ilmek baş parmağımı ipin altından geçirip içerideki ipten girerek atıyorum.
Bir ilmek normal atıyorum. Bir ilmek baş parmağımı ipin altından geçirip içerideki ipten girerek atıyorum. Bir ilmek normal atıyorum. Bir ilmek baş parmağımı ipin altından geçirip içerideki ipten girerek atıyorum. Ve bu şekilde devam ederek 26 tane ilmek atıyorum. 26 ilmek attıktan sonra şimdi de örgünün tersinden bir sıra hazırlık sırası gidiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz. 9 ilmek ters. 2 ilmek düz. 9 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Ve son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örnek birinci sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. Ve burada 9 tane ilmeğimi tığa alıyorum. Ve bu 9 ilmeği topluyorum.
Burada çekiştiriyorum bu 9 ilmeği bağlamak için, sıkmak için. Bir doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. Ve burada yine 9 tane ilmeği tığa alıyorum. Sol şişe takıyorum ve daha sonra örmeden sağ şişe alıyorum ve yine çekiştiriyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi örnek ikinci sıraya gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum ve son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örnek 3. sıraya gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz. Bir doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters.
Bir ilmek düz, bir doluyorum, bir ilmek düz örüyorum, bir doluyorum, bir ilmek düz örüyorum, 2 ilmek ters ve son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi örnek 4. sıraya gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum ve son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örnek 5. sıraya gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum ve bir düz örüyorum. Burada 4 defa dolamış oldum. İlmeklerimiz yine 9 oldu. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum ve bir düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi örnek 6. sıraya gidiyorum.
Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 9 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 9 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum ve son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örnek 7. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 9 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 9 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi örnek 8. sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 9 ilmek ters örüyorum.
2 ilmek düz örüyorum. 9 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum ve son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Ama ben örneğin tekrar kuruluşunu, yani yukarı doğru devamını göstermek için örnek birinci sırayı bir kere daha tekrar edeceğim. Bir örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. Ve burada 9 tane ilmeğimi tığa alıyorum. Sol şişe alıyorum ve örmeden sağ şişe alıyorum. Bir doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. Ve burada yine 9 tane ilmeği tığa alıyorum. Ve topluyorum. Bunu sol şişe alıyorum.
Ve örmeden sağ şişe. Bir doluyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Ve gördüğünüz gibi örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Örneğin yukarı doğru devamı için örnek 1. sıradan başlayarak örnek 8. sırada dahil olmak üzere bu 8 sıra tekrar edilecek. Bugünkü örneğimiz de bu kadar. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.